Genel Sekreter Vedat Bulut ve Merkez Konsey üyemiz Karer Yurttaş olarak bulunuyoruz. Ama illerimizin yöneticileri, özellikle bu dört tabip odası yıkılmış ilimizin yöneticileri aramızda. Aynı zamanda Merkez Konsey üyesi olan Kahramanmaraş Tabip Odası Başkanı Doktor Lütfü Tiyekli'ye söz vermek istiyorum. Sayın Lütfü Tiyekli, lütfen aktarır mısınız gelişmeleri?
Herkese merhabalar. Depremin merkez üssü Kahramanmaraş'ta maalesef sorunlarımız devam ediyor. Sağlık yönünden şu andaki en büyük sıkıntımız Kahramanmaraş'ta ana devletin ana hizmet binası olan şehir hastanesi ana binasının hizmet vermemesi ve bu binanın yıkılacak olması. Şu anda bunu karşılayacak, bunu telafi edecek herhangi bir yatırım da Kahramanmaraş'ta yapılmadı. Bu vatandaşın sağlığa erişimi konusunda ciddi sıkıntılar doğuracak. Özellikle kış döneminde bu açığı çok bariz bir şekilde hissedeceğiz. Şu anda açıklanan bir hastane yapımı projesi olmaması da bizi ciddi endişeye sevk etmekte. Bu konuda bir an önce adım atılması gerekiyor. Depremden sonra yaz mevsimi gelmesiyle de şu anda Kahramanmaraş'ta ciddi bir şebeke suyunda kısıtlama getirildi. Mahallelerde su kesintileri başladı. Bunun için de derin kuyular, yani belediye su kuyuları açmaya başladı. Ama bu su kuyularının da moloz döküm bölgelerine yakın olması bizi halk sağlığı açısından ciddi endişelere sevk etmektedir. Bu konuda da itirazlarımızı belirtiyoruz. Şehre bir an önce kaliteli kullanma ve içme suyunun temini gerekmekte. Bunun dışında da yine daha önceki dönemlerde olan birinci basamak ve ikinci basamaktaki sorunlar yine devam etmekte. Yıkılan aile sağlığı merkezlerinin yapımı için herhangi bir çalışma şu anda yapılmamakta. Onlar da yine kış döneminde hizmet vermekte ciddi anlamda zorlanacaktır. 6 Ağustos'ta biten birinci basamaktaki aile hekimlerinin ödemeleri konusundaki düzenleme, yeni bir düzenleme yapılmaması da şu anda arkadaşlarımızı ciddi anlamda rahatsız etmekte. Yani şu anda arkadaşlarımız, hekim arkadaşlarımız ciddi bir hak kaybıyla karşı karşıyadır. Genel olarak sorunlar bu şekilde. Yani şu anda depremden sonra da çok çözülmüş bir sorunumuz yok. Şehirdeki yıkımlar yine devam ediyor. Daha önce de belirttiğimiz gibi toz ciddi bir sıkıntı, ciddi bir sorun. Asbest tehlikesi hala devam ediyor. Bu konuda da bir kamuoyu oluşturmaya devam ediyoruz, çalışıyoruz. Benim şimdilik aktaracaklarım bunlardan ibaret.
Peki, çok teşekkürler değerli başkan.
Şimdi aramızda Malatya'dan Sayman Üye Yönetim Kurulu, Malatya Tabip Odası Yönetim Kurulu üyesi Safa Burak Kıyat var. Safa Burak, Malatya'da son dönem gelişmelerini aktarır mısın? Aksayan hizmetler, gelişmeler nelerdir?
Öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın hocalarım, şu an Malatya'da çok büyük bir aksaklık var diyemeyiz. Malatya'da işler yolunda, özellikle sağlık alanında şu an tüm hizmetler aktif olarak devam etmekte. Birinci basamağa özellikle önem vermekteyiz. Şöyle söyleyebilirim. Birinci basamakta şu an bildiğiniz üzere önemli olan ehemmiyet, önem arz eden bir durum suyun genel durumu. Bununla ilgili çevre sağlığı birimi düzenli numuneler alarak gerekli mercileri bilgilendirmekte. Genel suyun durumuyla alakalı bildiğiniz üzere ilk etapta tamamen göçüklere bağlı olarak sularda bir bulanıklık söz konusuydu. Bu şu an giderilmiş durumda. Onun haricinde sağlık tesisleri büyük ölçüde aktif olarak devam etmekte ve de tam kapasiteyle çalışmakta. Yani şöyle hekim bazında olabildiğince alanlar yaratılarak hekimlerin ikamet sorunlarıyla alakalı sıkıntılar giderilmiş durumda Malatya'da. Genel itibariyle Malatya anlamında Maraş'ta olduğu gibi yıkımlar devam etmekte. Yıkımlardan dolayı oluşan tozla alakalı vatandaşlar bilgilendirilmekte. Bu tehdit tüm bölge illeri için böyle bir tehdit var. Bununla ilgili vatandaşı bilgilendirip, çalışanları bilgilendirip en azından yıkımın çoğunlukla olduğu yerlerde maske kullanımının teşvik edilmesi sağlanmakta. Genel itibariyle şu an için Malatya'dan aktaracaklarım bunlar. Bir sıkıntımız şu an için yok.
Çok teşekkür ederiz değerli Safa Burak.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi Adıyaman Tabip Odası Başkanımız İsmail Tosun söz alacak ve Adıyaman'daki gelişmeleri aktaracak. Sayın Başkan, buyurun.
Sağ olun Vedat Hocam. Herkese merhabalar. Değerli hocalarım, değerli meslektaşlarım. Herkesi saygı, sevgiyle selamlıyorum. Adıyaman'dan bahsedecek olursak, Adıyaman'da sadece bir hastane ayakta, 400 yataklı devlet hastanesi. Onun dışında Kadın Doğum Çocuk Hastanesi ağır hasarlı ve yıkılmak üzere. Diş Fakültesi Hastanesi yıkılmak üzere. İkisinde de hizmet verilmiyor. Sadece 400 yataklı devlet hastanesinde hizmet veriliyor. Bilindiği üzere ayın 27'sinde birçok branşta evleri orta ve ağır hasarlı olan meslektaşlarımıza tayin hakkı çıktı. O tayin haklarından dolayı bayağı branşlar, Adıyaman için söylüyorum, eksilmiş durumda. Geriye kalan hekim arkadaşlarımız üzerine bayağı yük binmiş durumda şu an.
Onun dışında birinci basamağa gelecek olursak bizde ağır hasarlı ve yıkılan toplamda 6 tane ASM'miz vardı. Sağlık Bakanlığı ilk başta kendi başınızın çaresine bakın tarzı bir politika güdüyordu. Bu ASM'lere AFAD'dan şuradan buradan konteyner bulunduktan sonra üzerlerine klima falan gerekliydi. Çünkü insanlar orada pişme derecesine geliyordu. Adıyaman dün bile 50 dereceyi gördü. Klimalar falan ayarlanmaya çalıştı. Biz Tabip Odası olarak onlara klima ayarladık. Şu an klimalı ortamdalar ama bu yeterli mi? Yetersiz. Fiziki şartları çok kötü, bulundukları yerler de çok kötü. Birçok yerde çıkarılmak üzereler. Ama Sağlık Müdürlüğü bunlara yer bulma konusunda bayağı bir çaba sarf etmiyor. İnşaat Mahallesi'nde Dünya Sağlık Örgütü iki tane ASM yapacağını söylemişti. Onlar için belediyeden şu an yer bakılıyor. Onlara yer yapılacak. Yıkılan ASM'lerin yerine de yenilerini yapmayı şu an Adıyaman Sağlık Müdürlüğü gönüllüler ve bizim yardımımızla yapabileceğini söylüyor. Şu an bir tanesi için faaliyete geçti. Dünya Sağlık Örgütü ile beraber bir tane ASM'nin yerini yapıyor. Diğerlerini de yapmayı düşünüyor. Onun dışında su hala Türkiye'de içme suyu olarak en lezzetli illerden biri olan Adıyaman'ın daha halen suyu içilebilir durumda değil. Klor seviyesi iyi ama ağır hasarlı binaların daha yıkılmamış olmasından dolayı %15'i yıkılmış durumda. Diğerleri duruyor. Daha onlar yıkılmadığından dolayı oradan şebekeye kaçak ve kontaminasyon olduğundan sular daha içilebilecek durumda değil. Toz haddinden fazla var Adıyaman'da. Soluk almayı vermeyi zorlaştıracak derecede. Çok fazla sayıda solunum yolları hastalıkları artmış durumda. Asbest riski artıyor, bunu her zaman belirtiyoruz. Adıyaman'da ölçülmüş bir toz ortamı ve asbest miktarı ölçülmüş bir birim olarak yok. Ne çevre sağlığı yaptı, ne sağlık müdürlüğü, ne de gönüllü kuruluşlar. Bu tarz bir ölçüm olmadığı için bir şey diyemeyeceğiz ama internet ortamında havanın çok iyi, hava kalitesi iyi diye geçiyor Adıyaman'a. Ama geldiğinizde gördüğünüzde görüntüyle bile hava kalitesinin çok kötü olduğunu göreceğiz. Bence ileride önümüzdeki en büyük sorunlardan biri bu yerinde ayrıştırma. Yerinde ayrıştırma olduğu sürece toz ve asbest maruziyeti 5-10 kat artıyor maalesef. Aktaracaklarım bu kadar. Teşekkür ederim.
Bizler teşekkür ederiz değerli başkan. Tabii ki en çok sorun yaşayan illerimizden birisi Hatay. Çünkü halen içme suyu yok. 40-50 derece altında insanlar su kuyruğunda. Hatay Tabip Odası Başkanımız Serdar Yılmaz'a söz veriyoruz şimdi. Sayın Başkan, buyurun.
Herkese selamlar. Sesim geliyor mu şu an?
Geliyor, buyurun.
Geliyor. Evet, arkadaşların söylediklerini, başkanımızın söylediklerini de dinledim. Hakikaten en büyük sorunların olduğu yer Hatay. Hatta sosyal hayatın neredeyse başlamadığı tek yer Hatay, Antakya, Defne. Bizdeki aslında en büyük sorun belirsizliğin devam ediyor olması. İçme suyu her yerde aynı şekilde problem olarak görünüyor. İçme suyu problemimiz devam ediyor. Şebeke suyunu içemiyoruz. Bu konuda Büyükşehir Belediyesi'nin çok ciddi bir çalışması da yok. Bunu valiliğe de ilettiğimiz zaman valiliğin söylediği, ben bu işe el atarsam, ulaşım ile ilgili olan soruna el atarsam kayyumculukla suçlanırım diye ben bu işlere girmek istemiyorum diyor. Barınma halen sorun, halen çadırlarda kalan binlerce insan var. Ulaşımı biraz önce söyledim. Bir yerden bir yere gitme şansınız, arabanız yoksa çok büyük sıkıntı. Enkaz kaldırma ve moloz çok büyük sorun. Antakya tamamen toz bulutu altında. Esnaf yok, tamamen yok oldu. İstihdam yok, hastalıklar arttı, hastalık çok. İntihar düşüncesi olan insan var, intihar eden var, psikolojik destek yok. Daha bunlara bir sürü şey sayılabilir. Sıcaklardan aşı, izlemlere, hastanelerdeki eksikliklere kadar. Onlara da biraz değineyim. Sıcaklar biliyorsunuz her yerde bugünlerde çok fazla var. Ve insanlar su sıkıntısı çektiği için bazen saatlerce bu sıcağın altında sıra beklemek zorunda kalıyorlar. Dışa bağımlılığımızın bir şekilde çözülmesi gerekiyor. Dışa bağımlı kaldığımız sürece bu şekilde insanlar sıcakları altında saatlerce su kuyruklarında beklemek zorunda kalacaklar. Aşı ve izlemlerle ilgili yaklaşık bir 2-3 aydan beri sürekli gündeme tutmaya çalıştığımız konulardan bir tanesi de buydu. Yaklaşık 3 haftadır Sağlık Müdürlüğü ekipleri çadır kentleri, konteyner kentleri, dağınık çadırları, mahalleleri tek tek geziyor ve aşısı eksik olan bebeklerin aşılarını tamamlamaya çalışıyorlar. Şu an ciddi bir çalışma var bu konuyla ilgili. Antakya, Defne, Kırıkhan, Hassa ve Samandağ'da halen ameliyat yapılamıyor, normal doğum yapılamıyor, sezaryen yapılamıyor. Sebebi de aslında teknik sebepler. Hekimlerimiz var, ekiplerimiz kısmen olmayan, olan yer var, olmayan yer var. Sebebi iklimlendirme ve HEPA filtrelerin çalışmıyor olması. Bu 5 ilçeye ek olarak Reyhanlı, Altınözü, Yayladağ, Kumlu ilçelerini de eklersek yaklaşık 1 milyona yakın bir nüfus var. Ve bu nüfusa hitap eden bir anjiyo merkezi yok.
Geçen haftalar içerisinde bir tane MI geçiren bir tane vatandaşımız Reyhan'dan İskenderun'a giderken 41 yaşında İskenderun Devlet Hastanesi'nin girişinde eks oldu. Yetişemedi. Şimdi öncesi, deprem öncesi bu saydığım 8-9 tane, 9 tane ilçeye hitap eden aslında 4 tane anjiyo merkezi var. Biri Hatay Eğitim Araştırma'da, 2 tanesi özel hastanede, Defne ve Akademi, bir tanesi de üniversitede. 4 tane anjiyo merkezi vardı. Bu 4 tane hastanenin 4'ü de kullanılamaz hale geldiğinden dolayı buralarda şu an anjiyo da yapılamıyor. Aslında bu konuyla ilgili bir tane özel hastane Sağlık Bakanlığı'na anjiyo için, hatta dün görüştük kendileriyle, ekiplerini de hazırlamışlar, anjiyo malzemelerini de almışlar, cihazları da her şeyleri hazır. Ama Sağlık Bakanlığı o bölgede 4 tane ruhsatlı hastane olduğu gerekçesiyle 5.sini veremeyeceklerini ifade etmişler. Ama bu 4 tanesinin 4'ü de yıkılmış durumda. En azından bunu geçici bir süre mi yaparlar? 6 ay, 3 ay, 5 ay, 1 yıllık belki bir geçici ruhsatlandırma yapabilirler. Ama bunu yapmıyor Sağlık Bakanlığı ve buna bağlı önlenebilir ölümler oluyor. Bununla beraber sağlık alanında yaşanan bu sorunların dışında bir de sağlık çalışanlarının yaşadığı sorunlar var. Sağlık Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı yetkilileri uyguladıkları stratejilerle Hatay'da hekimleri ve sağlık çalışanlarını Hatay'dan gitmeye çalışıyor. Bu toplantı vasıtasıyla aslında Sağlık Bakanlığı'na sormak istediğim, hazırladığım birkaç tane soru var. Soruları ve sonunda belki cevaplarını da verin. Şubat depremlerinde Hatay'da 63 hekimin hayatını kaybettiğini ve bunların 5'inin cesedine ulaşılmadığını biliyor mu acaba? Deprem sonrası 50 hekimin yurt dışına gitmek için başvurduğunu, 90 hekimin il dışında başka bir hastanede çalışmak üzere kaydını aldığını, 100'e yakın hekimin tayin talebinde bulunduğunu biliyor mu? Haziran 2023 iller arası kurada Hatay'a 75 hekim kadrosu açtı. Tamam, çok güzel. Hatay'ı sevdiğini de söylüyor. Biz de kendisini seviyoruz. Teşekkür de ediyoruz. Peki buraya kaç kişinin başvurduğunu biliyor mu? Sadece 4 tane uzman, 2 tane de kasiyer hekim başvurdu. 75 tane hekim kadrosuna. Peki bu dönemde açtıkları 222 tane ebe hemşire kadrosuna 63 başvuru olduğunu, açtıkları sağlık teknikeri kadrosuna hiçbir başvurunun olmadığını biliyor mu?
Bütün bu olumsuzlukların devam edeceğini de biliyor mu? Sebeplerini biliyor mu? Birkaç tanesini bugün aslında paylaşmak da istiyorum. Birincisi, Hatay'ın bir deprem bölgesi olduğu tamamen yok sayılıyor, unutuluyor ya da yok sayılıyor. Bu insanların depremzede olduğunu, eşini, çocuğunu, anne babasını, ailesini, arkadaşlarını, evini, barkını, birikimini, geçmişini kaybettiğini yok sayıyor, unutuyor. Bu insanların çocuklarının olduğunu, çocuklarının okulları olduğunu, okullarda da belirsizlik olduğunu biliyor mu? Bu konuda onlara herhangi bir şey sunuyor mu? Bu arkadaşların anne babası, çocuğu veya kendisinin de hastalığı olabileceğini ve her tarafın toz, asbest varken önlem alınmadığını biliyor mu? Esnek mesaide de olsa bu arkadaşlar canla başla çalışıyor. Bu arkadaşlardan performans puanı bekliyor ve performans puanına göre ek ödeme yapıyor. Bu nedenle de ödeme yapılmadığını biliyor mu? Mesaiyi de tamamlayamadıkları için nöbet paralarının da kesildiğini biliyor mu? Devlet hizmet yükümlüsü olan hekim arkadaşlarımız var buraya gelen ya da gelmek isteyen ya da gelemeyen, uygulanan şart nedeniyle gelemeyenler var. Süresinin, devlet hizmet yükümlülüğü süresinin Mersin'le, Antalya'yla, İzmir'le eşit olduğunu biliyor mu? Bununla ilgili bir düzenleme yapacak mı? Bununla beraber aile hekimlerinin esnek çalışma ve idari izinlerinin iptal edildiğini biliyor mu bu tüm hekimleri tekrardan tam gün mesaiye çağırıyorlar. 57 ASM'nin yıkıldığını Hatay için söylüyorum. Ve sadece bir tanesinin tamir edilerek içine geçildiğini biliyor mu? Peki Antakya, Defne, Samandağ, Hassa, Kırıkhan, Reyhanlı ve Altınözü, pardon bunları Altınözü'nde bu anjiyo nedeniyle anjiyonun yapılmadığını biliyor mu? Eğer bunların hiçbirinden haberi yoksa en azından bu toplantı vasıtasıyla bir haberleri olsun. Yakında burada Hatay'da hekim göremeyecekler. Bunu da kendilerine bir şekilde iletmiş olalım. Teşekkür ediyorum.
Bizler teşekkür ederiz değerli Serdar. Aynı zamanda biliyorsunuz orada Hatay ilinin yapılması için Dikmece Köyü ve Dikmece'nin zeytinlikleri de yok edilmek isteniyor. Dünyaca büyük bir öneme sahip olan bu asırlardır devam eden zeytincilik geleneği de yok ediliyor. O yüzden Dikmece köylülerimiz de dün Ankara'da seslerini işittirmeye çalışıyorlardı. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bu raporun hazırlanmasında Emeği geçen çok sayıda arkadaşımız var. Öncelikle Profesör Doktor Mehmet Zencir başta olmak üzere, yine Halk Sağlığı Kolu Başkanımız Profesör Doktor Gamze Varol, yine olağan dışı Sağlık Hizmetleri kolumuzdan Doktor Seçkin Kara ve bu kolumuzun değerli üyeleri bu raporun hazırlanmasında büyük emeklere sahipler. Şimdi sözü Profesör Doktor Mehmet Zencir'e bırakıyorum. Buyurun değerli hocam.
Herkese merhaba. Unutulan depremzede halkı, deprem bölgesi halkına da bir kez de başsağlığı dileyip dayanma gücü diliyorum. Şimdi deprem bölgesinde her gittiğimizde, her raporlaşma için oraya dokunmaya başladığımızda çaresizliklerle karşı karşıya kalıyoruz. Bu çaresizlikler çok bizim için gerçekten yıpratıcı, kabul edilebilir değil. En azından halk sağlığı mantığıyla baktığımızda şunu söyleyebilirim. Bizim için sağlığı tehlikeli kılan, sağlıksız kılan konular işte barınmadan tutalım da beslenmedir, fizik çevredir, işte kişilerin ulaşımının sağlanması, karnının doyması gibi dediğimiz hemen hemen her olayda bir kötüye gidiş var. Bunu özellikle altını çizmemiz gerekiyor. Eğer en basitten söylersek mesela şeylerde aşevlerinin dağıttığı yemek öğün sayısı ikiye düşürülmüş. Yemeklerin de kalitesinin gittikçe azaldığını söyleyebiliriz. Hala çadırda kalanlar var. Büyük oranda da Suriyeliler çadırlarda kalıyor. Yoksul halklar çadırlarda kalıyorlar. Konteynerlara geçmeyle ilgili bir sıkıntımız var. Ancak konteyner yaşamında bizim tercih edeceğimiz yaşama çok benzemiyor. Yan yana dizilmiş toplama kampı, hapishane gibi bir ortam olduğunu söyleyebiliriz. Seslerin birbirine, odaların seslerinin geçtiği, mahremiyetin olmadığı, sokaklarında güneşin çok fazla olduğu, insanların kendine ait bir özel ortamının olmadığı, sosyal yaşam ortamlarının olmadığı, aslında normal koşullarda bir cezaevi hayatı yaşamaya benzer bir hayatın dayatıldığını bunu da görüyoruz. Bunlar şanslı olanlar. Prefabriğe geçen çok az. Yani bu hala çadır ve konteynerlarda ve konteynerlarda koşulların çok iyi olmadığını söyleyebiliriz. Gıdamız da azaldı. Özellikle gıda ile ilgili sorunu dikkat çekmek isterim. Çünkü biz depremin devam eden koşullarında 6. aydan sonra özellikle çocuklarda beslenme bozukluğu bekliyoruz. Onun için mesela uyanık olunması gerekir ve bununla ilgili destek programlarının, bunun saptanmasının ve bunu önlemeye yönelik müdahalelerin yapılmasının çok kritik olduğunu söyleyebiliriz. Ancak bakıyoruz ki bununla ilgili herhangi bir ciddi çaba yok. Aksine bir geri çekilme var. İkinci bir geri çekilmenin etkisini gördüğüm zaman çevre sağlığı.
Çevre sağlığı derken çöp toplamadan işte yolların temizliği, haşerelere ve kemirgenlere karşı ilaçlama çalışmaları, temiz içme suyunun sağlanması, işte altyapı sisteminin korunması dediğimiz belediyeye ait görevler öne çıkıyor öncelikle. Ancak belediyeye ait görevlerde afet dediğimiz için yerel belediyelerin zaten gücünün yetmediği bir şeyden bahsediyoruz. Afet demek öyle bir şey. Bu nedenle dışarıdan gelen, özellikle büyük şehirlerden gelen belediyelerin rolü çok kritik. Ancak ne yazık ki seçim bunlara kurban edilmiş durumda. Seçim sonrası 110 belediyenin Hatay için söylersek 80'inin bu ili terk ettiğini, 30'unun da kısmi çalıştığını biliyoruz yani. Belediyenin olanakları zaten çok yerinde değil, yetmez olduğunu zaten biliyoruz. O zaman bu çalışmalar nasıl bizim istediğimiz kıvamda olacak? Yani eleştiri olarak herkesin zaten gittiğinde 2 saat Hatay'ı gezsin, Hatay'da bu söylediğim tabloyu rahatlıkla görebilir. Bu rahatlıkla görebileceğimiz tabloya karşı önlem nedir dediğimizde belediye hizmetlerinin güçlendirilmesi ve kamu hizmetlerinin buraya desteği. Diğer kamu kurumları, özellikle vali kaynaklı kamu kurumlarının desteğinin zayıf olduğunu biliyoruz. Sevdar Hocam bir örneğini anlattı. Kayyum eleştirisi almaktan korkma anlamında. Belediyelerde daha önce aktif destek veren belediyelerde çekilmiş durumda. Aynı şey gıda yardımları için, su yardımı için, artı sosyal anlamda dayanışma için olan gönüllü kuruluşların da eksik olduğunu söyleyebiliriz. Bunlarda da bir azalma ve unutulmayı çok yönlü görebiliriz. Ve bu unutulma dediğimiz olay hem fiziksel sağlığı hem ruhsal sağlığı çok ciddi anlamda olumsuz etkilemiş durumda ve umudun tükendiği bir aşamayla karşı karşıya olduğumuzun altını çizmek isterim yani. Umudu büyüten çalışmalar konuları da gerçekten heyecan yaratıyor. Bu anlamda yeniden deprem bölgesinde umudu artırabilmemiz gerekir. Yani buna yönelik adımlar atabilmemiz gerekir diye altını çizmek isterim. Toplumsal hepimizin böyle bir sorumluluğu var. Şimdi bu kadar sağlıksız koşulları bir arada söylediğimizde artı Sevdar Hocam'ın da söylediği, diğer oda başkanlarımızın söylediği sağlık hizmetlerinin altyapısının çöktüğü, sağlık emekçilerinin sayıca azaldığı, motivasyonun düşük olduğu, depremzede olduğunu da düşündüğümüzde otomatikman sağlıkla ilgili beklentiler çok artıyor. Yani bu beklentilerin karşılanmasıyla ilgili özellikle birinci basamak çok büyük bir işlev düşüyor. Ancak burada da pandemi döneminde de gördüğümüz özellikle bu tip afet durumlarına dayanıksız bir sağlık sistemiyle Ne sahibiz ne yazık ki. Bu bir kez daha ortaya çıktı. Yani kabaca şöyle bir örnek verirsek, örneğin mesela aile hekimi arkadaşlar nüfusları şu anda nedir? Kendi nüfusuna hizmet nasıl yapacak? Bunu tam bilemiyorlar Hatay için. Yine bu arkadaşlar izlemleri ve aşıları kendi listelerindeki çocuklara nasıl yapacaklar? Bununla ilgili sorunların devam ettiğini söyleyebiliriz. Yani bu liste tabanlı çalışma en büyük sorun olarak karşımıza çıkıyor ve ikinci bir ana sorun da aile hekimliğinde en kritik personel olan hemşire ebelerin sayıca eksik olması ve bu eksikliğin getirdiği hizmetin gerekli şeyde motivasyonda yapılamadığını söyleyebiliriz. Artı buna bir de esnek mesai eklersek, esnek mesai biz burada özellikle deprem bölgesinde depremzede sağlık emekçileri için olumlu bulduğumuzun altını çizerek şunu söylüyorum. Bu olumlulukla birlikte bir şekilde sağlık hizmetinin sürekliliğinin kesintiye uğradığını söyleyebiliriz. Bu kesintiye uğrama aralıklı gelme halinden kaynaklı biriken sağlık hizmet yüküyle uğraşamama bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Yani bu yükün, yani artan yüke karşı ısrarla sadece birinci basamaktaki mevcut depremzede hekimle ilerleme, çalışan sayısını artırmama gibi bir esneme ile ilgili bir sıkıntı olduğunu söyleyebiliriz. Yine yıkılan ASM'ler için verilen konteyner ASM'lerin tüm teçhizatlarının aile hekimleri tarafından sağlanması gibi deprem uğramış, ekonomik kayba uğramış bir şeyden, sağlık emekçisinden işte yeniden kendi ASM'sini kurması isteniyor. Yani bu tip bir yapısal sorunlar olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani sonra da bunlarla ilgili alt alta yazacağımız çok sayıda sorun olduğunun altını çizmekte fayda var. Bölge temelli hizmet yanında da ikinci bir şey de sahada hizmet, sahaya çıkılması gerekiyor. Ancak görüyoruz ki daha çok polikliniğe daralmış bir hizmet yürütülmek zorunda ve poliklinikte de ağırlıklı reçete yazmaya dayalı, sahaya çıkacak, gezici sağlık hizmeti yapacak bir sağlık sisteminin olmadığını görüyoruz. Yani burada uzatma şansım var, yani onun için çok uzatmayacağım. Yani sonuçta Dünya Sağlık Örgütü'nün depreme, olağan dışı durumlara, afetlere dayanıklı bir sağlık sisteminden dem vuruyor. Ancak bu dem vurduğu şey neoliberal dönüşümle başka bir toplumun sağlık ihtiyacını kapama değil de daha çok sağlık alanını bir ticari alana çekme gibi bir program olan aile hekimliği sisteminin yapısal sorunlarını burada bir kez daha görüyoruz ve bu sorunların giderilmesi noktasında sistem çaresiz kalıyor. Bu çaresizliği biz ne yaptık? Yani tüm ilçe sağlık müdürleriyle konuştuk, valiyle konuştuk, oradaki anabilim dalı başkanlarıyla konuştuk. Deprem bölgesinde bulunan odaları ve oradaki hekimlerle birlikte bir çalıştay yaptık. Çalıştayda Neler yapılabilir diye öneriler yaptık ve bu önerileri de geçtiğimiz haftalarda kamuoyuna sunduk. Ancak önerilerimizle ilgili herhangi bir taraf olarak bizi kimse kale alıp da şey yapmış durumda değil Sağlık Bakanlığı tarafından. Aynı Serdar Hocam'ın söylediği şeyi burada tekrar söylememiz gerek. Yani TTB Aile Hekimliği Kolu'nun önerdiği deprem bölgesi için mevcut birinci basamaktaki yapısal 2 yıllık bir dönüşümle ilgili önerdikleriyle ilgili ses verecek mi? Yani söz verecek mi? Söz kuracak mı? Bununla ilgili bir görüşme bizlerle yapacak mı? Yani bunu da merak ediyoruz. Yani bu kadar öne çıkartılan noktalarda bir ses verme şansı olacak mı? Bir üçüncü konu da aslında enkaz. Yani enkaz çünkü hem günümüzü tehdit eden, nasıl tehdit ediyor? Yoğun toz var. Sulamayla yapılması gerekiyor. Şirketle yapılan sözleşmelerde kesinlikle yazıyor. Ancak kimse sulama yapmıyor. Sulama yapılmayan enkaz çalışmalarını emniyete bildiriyorsunuz. Polisler artık gelmek istemiyorlar ve şu anda Hatay'a gidin, hemen hemen sulama yapılan çok az sayıda bir enkaz çalışması görürsünüz. Ve bu yoğun toza bağlı işte alerjik dermatitten tutalım, konjüktivitler, akut solunum yolu enfeksiyonlardır. Yaşlarda bu şeydir, koroner kalp hastalıklarının aktif olması gibi şikayetlerden dolayı sağlık kötüye gidiyor. Buradaki artmış sağlık tehditlerine karşı kalp damar sistemi hastalıkları olanları düşünürsek, anjiyo yapılacak bir merkezimizin de olmaması, erken müdahalenin olmaması önlenebilir ölümlere kadar giden bir şey var yani. Ve bunların ne diyelim bir şekilde rakamlarla görünür olması gerekiyor. Ancak depremin işte sonrasında Mart'ın başında verilen rakamlar